Kazandım mesela.
Selamünaleyküm YouTube. Bugün sizlerle birlikte The Rock'ın maskesini nasıl alacağımızı gösteriyoruz. Ee, evet arkadaşlar. Ş- e, alacağımız eşya için üç yüz kere kazanmak lazımmış. Ama ben öldüm ve tekrar doğdum. Ee, silah oyunları benim işim.
Aa.
Şunu alalım. Aha. Çok yavaş gidiyor ama silahlar. Abo! bire beş atıyorum resmen. Kuleden biri var. Aha arkadaşlar şimdi The Rock'tan kaçacağız. Burada üç yüzü sınırlı U G C için alın üç yüz kupa, hayatta kalacağız bunda da. Bu oyunu çok seviyorum ben. Çünkü çok kolay. Şöyle çok kolay da oynanıyor. Biz bunları oynarken siz de kanalımıza abone olup bildirim açarsanız, like yorum da atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Sürekli zıplıyoruz arkadaşlar. Formülü resmen zıplamak. Evet, kazandım bir. Umut kaç oldu?
İki.
Tamam, ben şimdi The Rock kızdı. Parkur yapacağız. It is easy the parkour. Aa. Baştan başladım. Lazerler çok büyük. <laughs>
Ben kazandım.
Aferin. Ben de geliyorum şimdi. Şu bitsin mi? Oğlum bu ne zaman bitiyor? Aa! Ben şöyle yapacağım parkuru.
Kolaymış lan.
Evet, kolay. Bitti. Easy peasy.
Kaç kere kazandın sen?
Ha?
Kaç kere kazandın?
Bunlar var. Şu an eklenmedi. Gelmedi.
Benim üç.
E iki, ben neden ikinci almadım?
Benim
İki puanı neden almadım ben?
iki puan almıyorsun ki. Bir puan alıyorsun hep.
Hayır, bir puan alıyorum da az önce kazandım ve onun puanı bana gelmedi.
Oğlum geldi.
Gelmedi.
Sen bir puan. Sen daha demin bir puandın.
Evet, daha demin bir puanım ve hala da bir puanım.
İki puan olman lazım.
Bak geldim ama yine saymıyor.
Ya o lan bir puan için şey. Ay bana da saymadı. He, herhalde bak şey dolmuş Yüksel. Yapanlar dolmuş.
He.
Herkes yapmış yani.
Tamam. Hayatta kalanlar.
Rock çok kızdı.
Bak kolay. Bunu kamerayı büyütüyorsun.
Lan neredesin?
Yapması çok kolay. Ama şurada kamerayı büyütmek. <laughs> Merhaba. <laughs>
Var.
The Rock yine sinirlenecek şimdi. Evet. A.
Aa.
Elmas mı bulacağız? Ne yapacağız?
Hani elmas? Beni oynamıyor ya.
Bir.
Sen ha- ka- kaç tane ku- kupan var?
Bir. Nasıl? Elmas mı bulacaksınız?
Ha ha.
Oğlum hala bulamadım ya. Bir tane mi var?
Aa,
Ya bir tane varmış ya.
var.
Fua! Ya oğlum.
Kaç kupan var?
İki oldu.
Verilmiş.
Kazandın. Out. Artı altmış puan. Aa! <laughs> En sevdiğim oyunlardan biri bu olabilir. Lan oğlum.
Yüksel pa- patlıyorsun.
Ben patlamıyorum, başkası patlıyor. Hoppa. üç oldu mu?
Kazandın.
üç oldu.
Benim dört. Bunu üç yüz yapmak var ya.
Oğlum çok büyük burası. Beyaz.
Beyaz.
Oğlum burası çok büyük. Yüzde yüz eşya almam lazım ya. Siyah siyah.
Ya siyah yok.
<laughs> Ben? Ben öldüm mü? Ne oldu bana?
Hayır kaydı.
Heh.
Ayağın kaydı. Muz attılar.
Yeşil. <laughs> Bir tek ben mi ayırayım sizden?
Ben düş.
Kırmızı. Kırmızı muz var Umut. Alışveriş. Kazandın.
Kazan. Aa. Lan bu ne?
Lan oğlum alışverişteydim. Ha o tarafa gidiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan oğlum.
No. E kimse yapamadı.
Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım ki ben de. Kaç kupam var Umut?
Beş.
Dört. Benim de. Vur. Ha arabalar mı geliyor? Ama nereden arabalar?
Ne oluyor lan?
Ya en sevmediğim şeylerden biri bu var ya. Puh.
Oo. Yüksel. Ay be Thomas. Oğlum ne oluyor lan bana? Çekil lan Yüksel.
Oh. <laughs> Çekin lan yüksel. <laughs> Aa. Ne oldu? Ne alaka oğlum? İki saat sür...
Kazanamadık.
Normalde bu iki saat sürüyordu. Bu ne, bomba mı?
Lan.
Ya hayır ya. Polisler kovalıyor.
Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ma ha la ha ha ha.
Ya ben bir Hindiyim ya. Benim ne suçum var ya? Bir Hindi olarak konuşuyorum. Umut çok az canım var. Kazandın.
Aa.
Bu ne lan?
Zemin love. Ha. Arkadaşlar <laughs> kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın, unutmayın bu arada. Hayır ya. Hayır. Nasıl çıkıyorsun?
Çıktım ben.
Nasıl çıktın?
Lan! Yine çıktım.
Nasıl çıktın ya?
Basma ya. Oğlum. Aa! Ne oluyor?
İlk önce orası mı öldü? Kim kazandı?
Ben de
Kazandı mı Umut?
ha, evet, hayır.
Kayayı kızdırdım ama hayatta kalanlar.
Senin kaç kupan var?
Aa, tamam ben bunu biliyorum. Benim beş kupam var. Abo. Biraz zor ya. Aa. Abo.
Yüksel sen videoda mısın?
Aa, aradaydım ya. Evet. Sen ölmedin mi hala?
Ben hayır ben ölmedim. Ben duruyordum burada. La. Benim yedi kupam var. Yok lan.
Altı.
Kinto.
Altı değil mi? Tamam ben kaçtım. Lan oğlum kaydım.
Benim sekiz kupam var.
Altı.
İyi.
Bu ne lan? Tsunami geliyor.
Tik tak. Tik tak.
Ha, tsunami geliyor. Tsunami parkur bu. İnşallah uzatmazlar. Lan oğlum.
Son anda. Buna nasıl yapacağız?
Ben çokluktan kendimi göremiyorum ki çıkayım buraya. Ha, çıktım. Çıktım. Çıktım, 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 çıktım. Tamam. Enti çıktım. Oh. Sende dokuz olacak, bende yedi olacak.
Evet. Lan!
<laughs> Nasıl öldün?
Burada mı kaldım?
Hayır, şomaz. <laughs> Sekizlisin değil mi?
Aha, sen.
Hayatta kalanlar. Ya en sevmediğim ya.
Bu ne?
Ka- kaderimiz aynı olsun.
Bu ne?
Şans.
E, ne oldu?
Kırmızı kazandı. The Rock yine mi sinirlendi? Sakin olalım.
Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın arkadaşlar. <laughs> Abo.
Tik tak. Tik tak.
<laughs>
Evet Tamos. Enes abi böyle bir şey yapmış, izledin mi? Tak. Tik tak.
Hayır hayır hayır. Hayır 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 ya.
Evet tamam. Öldün mü?
Evet.
Ee, ben de öleceğim.
Öldün.
Tik tak. Tik tak.
Tik tak tik tak ne ya?
Evet Tamos.
Bu ne?
Doğru yanlış.
Use the proper.
Siz...
Ben bilmiyorum ki bunu.
Efendim o ne?
Spend your money.
Yüksel yanında kimse yok değil mi?
Evet.
Benim de geldi. He.
mister Perfect. Ha, karşıdaki adamları keseceğiz. Kestik.
Kolaydan.
<laughs> Kolaydı. Spend your money. Save your money. What the hell? Ben hep mavide kalacağım. Mavi vuruldu. Aa, kazandık lan. dokuz oldu değil mi senin?
Ha. Şimdi üç yüz yapana kadar bekleyecek miyiz Yüksel?
Aa, ben hep hep girerim buna. Ben zaten bunu önceden oynadım ama The Rock olanını oynamadım. Başka olanını oynadım.
Benim tek istediğim dolusu oynamamız. Senin kaç oldu?
dokuz.
Benim de. Doks.
Öldün mü sen?
Evet. Senin kaç paran var?
Benim mi? E, kaç param var? Güzel soru. dokuz yüz elli dört.
sekiz yüz.
Lan bu ne?
Lan bu ne? Bu niye o kadar hızlı?
He tamam. Oha. Ta şeyinin şeyinde. Tamam, kazandım. on on oldu.
Güzel.
Ve bin param var.
Benim.
Lan. Ya en sevmediğim.
Bu ne?
İp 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 atlayacağız.
Tek tak. Tek tak. Eptamos. Uf.
En sevmediğim şey. Ben bunda çok stres yapıyorum.
Tek tak. Tik tak. Tak. Eptamos. Tek tak. Tek tak.
Ay! Ya oğlum ben es çok stres oluyorum.
Eptamos.
Sen de mi öldün? Çok stres oluyorum ben bunda ya.
Tek tak.
Arkadaşlar video çok uzun oldu. Evet farkındayım. Ee, videoyu burada sonlandırayım. Biz bunda kasarız. Siz de kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz.